Merhabalar, ee, şu anda yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Bahçeşehir Üniversitesi Mezunlar Derneği Genel Sekreteri, aynı zamanda Real People kurucu ortaklarından Melih Elidüzgün'le beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Gökay Bey. Sağ olun. Ee, heyecanlıyım biraz. Çok e, keyifli bir etkinlik. E, teşekkür ediyorum davetiniz için de tekrardan.
Ne demek, icabet ettiğiniz için de biz teşekkür ediyoruz. İkinci günündeyiz. Future A I Summit yirmi dördün Bahçeşehir Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Çok güzel bir birinci gün geçirdik. Çok kalabalıktı. Etkinliklerle devam etti. Öncelikle bu etkinliğimizle, bu zirvemizle alakalı fikirlerinizi, görüşlerinizi rica ederim.
Tabii. E, Mezunlar e, Derneği tarafında aslında e, son birkaç yıldır aktif bir e, çalışma süreci geçiriyorduk. Aslında Future A I Summit'te yani dernek başkanımız e, Serdar Bey'in, Serdar Şenel'in aynı zamanda Future A I Summit Komite e, Başkanı kendisi. E, onun aslında ortaya koyduğu bir vizyonla çıktı ve e, bir A dört kağıdıyla ortaya çıkan fikrin bugün e, binlerce kişiyi ağırlıyor olması, dünyanın birçok e, değerli kurumunu ağırlıyor olması, buradan çok değerli akademisyen, çok değerli e, hocalarımız, sektör temsilcilerinin, girişim ekosisteminin bir arada olması gerçekten çok kıymetli, çok değerli. E, o yüzden e, çok mutluyuz, çok gururluyuz, çok güzel bir etkinlik, çok keyifli bir etkinlik oldu. Gelenlerden de güzel geri bildirimler aldık. E, inşallah devamlılığı olan, sürdürülebilirliği olan bir e, iş olarak e, üniversitemize e, kazandırılmış bir proje olarak e, görüyorum. Çok e, keyifliydi gerçekten. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Markalara, katılımcılara, e, biliyorsunuz Future Campus'tayız. Aslında biraz E, görece şehrin uzağındayız. Acaba e, katılım nasıl olur diye biraz e, organizasyon komitesinde e, bunu e, düşünüp konuşmuştuk kendi aramızda. Çok samimi e, olarak e, bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Dünkü özellikle e, bugün de aynı şekilde o kalabalığı belki de hani e, çok bu kadar da beklemiyorduk diyebilirim. E, bu da konunun ne kadar e, önemli ve insanların aslında gündeminde olduğunun, e, farklı sahnelerde farklı oturumlar yapılıyor. Herkesin kendi ilgi alanına yöneldiği bir e, etkinlik olduğunu gördük. O yüzden e, mutluyuz, gururluyuz. E, ilerisi için heyecanlıyız. E, İnşallah daha ilerinde gerçekleştireceğiz e, diyorum. E, teşekkür ediyorum buraya da davetiniz için.
Ne demek, rica ederiz. E, dün de konuştuk Serdar Bey'le de, o da sizin söylediklerinize yakın bir şey söyledi. Yarından itibaren aslında Future A I Summit yirmi beşin startını veriyor olacağız. E, bu noktada da hepimiz tabii ki çok heyecanlıyız. E, ben şunu da sormak istiyorum. E, çok güzel bir seminer gerçekleştirdiniz, bir sunum gerçekleştirdiniz. İnsan kaynakları alanında aslında yapay zekanın kullanımı ile ilgili fikirlerinizi paylaştınız. Bizler de faydalanmak istiyoruz.
E, teşekkür ediyorum. E, biz Real People'da işveren markası ve iç iletişim e, dikeyine hizmet veren bir aslında insan ve kültür firmasıyız. E, bugün Dünden itibaren çok değerli hocalarımızın e, konuştuğu işte yapay zekanın dönüştürücü etkisi, e, yıkıcı teknolojilerin aslında sektörleri nasıl dönüştürdüğü, yönetişim biçimleri nasıl değiştirdiği hep konuşuluyor. Buradaki en önemli, en temel konu hep insan e, ve e, kurumlar, şirketler, yapılar e, aslında insanlarla e, var oluyor ve oradaki insanların e, bu dönüşüme ayak uydurmasını sağlayacak kültürel dönüşüm, kurumun e, bu anlamda e, insan kaynakları da tabii dönüşüyor. Yani işte bir, birkaç yıl e, önce işte bin dokuz yüz doksanlarda işte böyle personel e, olan e, personel daire başkanlıkları insan e, kaynaklarına dönüş. Sonrasında bu insan departmanları, şimdi insan ve kültür departmanları, burada da bir dönüşüm var. E, kavramlarla aslında ne kadar sektörün dönüşümünü görüyoruz. Bu dönüşümün tabii teknolojiyle paralel, teknoloji çok daha hızlı gidiyor. E, paralel olması gerekiyor. O anlamda e, şirketlerin hem e, Türkiye'de de bu anlamda çok güzel örnekler var. Hem globalde yaptığı işleri takip ediyoruz. Hem de özellikle ülkemizdeki şirketlerin e, bu dönüşümü kaçırmaması için e, bu entegrasyonu nasıl kendi iç işlerine uygulayacaklar, nasıl o kurum kültürlerine entegre edecekler, bunları aslında çalışıyoruz. E, şu anda insan kaynakları alanında e, çok fazla yıkıcı teknoloji uygulaması ve e, aslında uyarlamaları görüyoruz. E, yapay zeka bunun en aslında çatı başlığı diyebiliriz. Yani bugün e, işe alımdan e, mülakat süreçlerine, e, işte çalışan deneyimi tarafından e, işte onboarding süreçlerine veya işte kurum içerisindeki e, işte chatbotlarla e, daha düz, tırnak içinde düz olan işlerin işte yapay zekanın yardımıyla e, daha bir e, otomatize edildiğini e, idrak ettiğimiz bir süreçten geçiyoruz. E, bu anlamda ben e, şeyi çok önemli görüyorum. Hani hep çok bir klişe oldu artık. Yapay zeka e, bizi işimizden mi edecek? Etmeyecek yani <laughs> etmeyecek ama dönüştürecek. Yani bu dönüşüme ayak uydurabilen e, gerçekten firmalarda bence e, önümüzdeki süreçte e, o liderliği götürecek olan e, firmalar, bu yüzden önemli görüyorum. E, burada güzel bir teknolojiyle konuşuyoruz. Mesela e, işte bir Nokia örneği var. Hepimizin işte BlackBerry örneği var. E, bu firmalar çok çok büyükken işte Apple'ın o disruptive dediğimiz teknolojiyle nasıl e, bir anda sektör dominasyonu e, yarattığını e, biliyoruz. Bugün Nvidia e, yapmış olduğu teknolojilerle bambaşka bir seviyeye taşıdı yapay zeka e, sürecini. Yapay zekaya erken bir girişi yaptı. Çok ciddi bir yatırım yaptı ve bugün onun aslında e, meyvelerini e, almaya başlıyor. Bu finansçılara da fayda sağlıyor, geliştiricilere de fayda sağlıyor. Aslında dü- dünyaya fayda sağlayan bir noktada. Bunun konuların hepsinin temelinde de ben insan kaynaklarını görüyorum. Çünkü bu işleri yapanlar hala insanlar. Ee, geçtiğimiz gün yine işte Nvidia'dan bahsettik. Nvidia'nın C E O'su bir açıklama yaptı. Çok konuşuldu. Ee, önümüzdeki süreçte yazılımcı ihtiyacı e, olmayacak artık dedi. Yazılımcı ihtiyaç olmayacak dedi. Orada söylediği şey tabii, tabii ki ihtiyaç olacak ama coder dediğimiz yazılımcıya ihtiyaç olmayacak. Çünkü gerçekten yapay zeka uygulamaları bunu çok rahatlıkla yazabilir durumda. Ee, ama tabii orada yine human touch, o insanın dokunuşu çok çok kıymetli. E tabii böyle bir e, süreçte şirketlerin bu kültür dönüşümüne entegrasyonu e, önemli bir konu. Biz de bu konuda çalışıyoruz.
E, aslında yine e, katılımcı arkadaşlarla konuştuğumuz süreçlerde bunun etrafına dönüyordu. Yani nasıl turnover oranı e, düşürülür, nasıl daha iyi yetenekler e, şirkete kazandırılır, nasıl e, mevcuttaki yetenekler tutulur ve bağlaması, yani şirkete o kültürel bağlılığı sağlanır gibi konularda çalışıyoruz. Burada dediğim gibi çok önemli uygulamalar var. E, globaldeki örnekleri alıp özellikle ülkemizdeki bu dönüşüme liderlik edecek şirketlere de biz bu konuda e, destek olan bir e, yapıdayız. E, İnşallah e, yaptığımız işten keyif alıyoruz. Bir de işin işte arkada bir e, ulvi boyutu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de işte birçok şey hep kaçırdık. E, işte ah gitti arkasından baktık diyoruz. Ya bu öyle bir e, sürecin içerisindeyiz ki yine işte konuşmalarda Enver Bey'in de e, dün açılış konuşmasında e, bahsettiği, yani yakalayamadıktan ve içinde olmadıktan sonra çok şey kaybedebilir durumdayız. O yüzden e, ben o anlamda da bu organizasyonu çok değerli buluyorum. Ee, bir kez daha emeği geçen herkese, e, çok arkada çok büyük bir ekip var. Sizler aynı şekilde. E, yani bu iş öyle kolay e, çıkmıyor. E, herkese tek tek e, organizasyon e, komitesine, e, üniversitemize, üniversitenin paydaşlarına, bu işi mümkün kılan herkese e, bir kez daha teşekkür e, edeyim istiyorum. İnşallah daha güzellerini, daha gelişmişlerini e, de birlikte yapmak nasip olur diyeyim.
İnşallah. İnşallah. Ee, güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrardan inşallah Future A I Summit iki bin yirmi beşte tekrardan bir arada olmak dileğiyle diyelim.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum. Ee, Melih Elidüzgün'le beraberdik. Çok değerli görüşlerini bizimle paylaştı. Görüşmek üzere.